Selam. Herkese merhaba. Biz video çekmeyeli bayağı olmuştu. Çünkü bir kısmınız biliyor, bayağı bir hasta olduk ikimiz. Önce Alper oldu. Sonra dedik ki üşüttü falan, yani 2 gün oldu. 3. gün oldu. 3. gün ben de hasta oldum. Herhalde grip gibi bir şeydi. 3 gün o yattı. Yani ilk 3 gün o yattı, ben iyiydim. Sonra ben de yatmaya başladım. İkimiz beraber yatmaya başladık. <laughs> Sonra. O yüzden bugüne kadar hep tabii biz hep normalde stoklu videoları öyle gidiyoruz yani. Ama bu hafta artık bitmişti stoklar çünkü 10 gün falan sürdü yani hastalığımız.
Ama senin şeyden oldu ya. Sen bir tur hasta oldun. Artık iyileşirken tam iyileştim derken bir daha oldun.
Ya benim çok garip oldu yani. Evet, grafik şöyle oldu yani, hastalandım, zirveyi gördüm, böyle yerlere yapıştım, iyileşiyordum tam. Sonra tekrar çok kötüye gittim. Böyle garip oldu. Yani ikimiz de test yaptık. Korona değiliz ama duyduk buradaki arkadaşlardan da böyle bir garip bir salgın var yani. Korona dışında şu anda. Ona yakalandık bir şekilde.
Bir de şey ya, artık hani korona başladığından beri hiç hasta olmamıştık.
Evet. 2 senedir ilk de hiç böyle grip, nezle hiçbir şey olmuyorduk yani evde olduğumuz için.
Vücut bütün şeyini kaybetmiş. İlk hastalıkta bayıldık.
<laughs> Yani kötüydü yani, kötü bir 10 gün geçirdik. Bugün iyiyiz. İlk defa bugün çıktık. 10 gün sonra böyle dışarı ve garip geldi yani. Türkiye'de oluyordu bu. Türkiye'de işte 10 gün mesela sokağa çıkma yasağı falan oluyordu biz gelmeden önce. Sonra böyle 11. gün sokağa çıkınca bir garip hissediyorsunuz ya, öyle <laughs> oldu bugün bana yani. <laughs> Aa, dışarıdayım diye bir garip oldu. Sadece bir yemeğe gittik geldik. Çok dolanmadık yani dışarılarda. Şimdi daha iyiyiz yani, yine de Alper daha iyi. O benden daha önce olduğu için daha çabuk. Değil mi? Sen daha iyi.
3 gün önden gidiyorum ben.
Evet. Yine de ben %100 tam iyileşmiş değilim ama iyiyim. <laughs> O yüzden bugün evdeyiz. Bir cumartesi akşamı bizim için.
Evet. Siz bunu muhtemelen pazar günü izliyor olacaksınız.
Evet, anca işte zencefil çayı, ada çayı, vitamin, C vitaminleri, ilaçlar. Bu şekildeyiz hala <laughs> hayatımıza devam ediyoruz.
İyiyiz iyiyiz, bir şey yok ya. Bu arada burada da şey söyleyelim.
Evet.
Hollanda'da belirli yasaklar geldi.
Artık 5'ten sonra dükkanlar kapalı.
Evet.
Tam kapanma olmuyor zaten. Aşağı yukarı böyle bir şey oluyor. En fazla dükkanlar tamamen kapanıyor.
Evet.
Ama dışarı çıkma gündüz yasak falan hiçbir zaman olmadı. Tek akşam bir ara 10'dan sonra yasaklamışlardı.
Bir dönem.
Sabaha kadar.
Evet.
O da kısa bir dönemdi. Burada öyle çok sert yasaklar olmuyor.
Olmuyor.
Ama vakalar acayip yani.
Ama vakalar çok yüksek. Yani geçen yıl o tam kapanmanın olduğu zamandan bile daha yüksek. Bilmiyorum ileride bir şey olur mu? Çok da soru geliyor ama evet.
Zannetmiyorum ya. Ekonomik olarak kaldıramazlar artık yani kapatmayı.
Bir anda sanmıyorum. Yani yine de belli olmaz ama hani soruyorlar bize de. Şimdilik durum bu. İleride ne olur bilmiyoruz.
Göreceğiz bakalım.
Göreceğiz bakalım. Evet.
Bu arada bugün bir kebapçıya gittik.
Evet.
Onu ekleyelim. Neydi ya adı?
Antep kebap.
Antep kebap değil orası.
Şerifoğlu'nun
Ha, Şerifoğlu'nun yeri.
yeri ama restoran adı Antep kebap.
Ha, olabilir.
Hı hı.
Amsterdam'da olanlar ya da Hollanda'da olanlar bence gidilmesi gereken yer. Kebap istiyorsanız gayet güzel bir yer.
Evet.
Ben çok beğendim.
Çok güzel. Şöyle bir sistem yapmışlar. <laughs> Böyle kebapçı, bir yanında baklavacı, bir yanında nargileci.
Evet.
Şöyle yapıyormuş insanlar.
Baştan başlıyor.
Biz de öyle yaptık yani nargileci hariç. İşte kebapçıya giriyorsun, yemek yiyorsun, oradan çıkıyorsun, yanında tatlıcı, baklavacı yani. Ve bütün tatlılar var işte kadayıf, baklava, şekerpare, bildiğiniz Türk tatlıları. Onun yanından çıkıp da kafe gibi bir yeri var işte nargile falan içiliyor ama normal kafe. Böyle bir yan yana yani şöyle giriyorsunuz çıkıyorsunuz. <laughs> Böyle bir sistem yapmışlar.
Güzel ama ya şey için bayağı iyi. Yani Hollanda standartlarında bir kebapçı ve böyle tatlıcı, baklavacı falan için bayağı güzel bir yerdi.
Evet. Evet, Instagram'da ayrıntıları paylaştım.
Ben bayağı beğendim.
Oradan da takip edebilirsiniz.
Şimdi sen mısır istiyordun ya bir ara.
Mısır patlatacağız, evet. <laughs>
Dizi izliyoruz da.
Evet, mısır patlatacağız şimdi. Hadi.
Hadi gidelim mısırını patlatalım senin.
Damlatıyor, dikkat et ha.
Gördüm gördüm.
Akıyor.
Allah. Burayı da yeni silmiştin ha.
Bozuk çıktı bu ya.
Şans işte, yapacak bir şey yok ya.
İğrenç. Şimdi sana mısır veriyorum.
Mısır lazım.
Türkiye'den gelen mısır var, bir de Hollanda mısırı var.
Bu Türkiye'den mi geldi?
Aldım. Bu Türkiye'den geldi. Makbul mısır.
Makbul.
Aynen.
Tamam, ne kadar istiyorsun?
İşte ne bileyim. 2 kaşık falan. Yeter herhalde.
Yeter herhalde.
Sen bilmiyorum ben. Yaktım altına, hadi bakalım.
Ama biraz daha koyalım.
Bundan sonrası karıştırma zaten, bir şey yapmıyorsun.
Evet, sadece
Sanki yağ biraz fazla olmuş.
çok ay, Engin daha iyi, daha iyi. Engin bir bilgimiz yok ama herhalde yüksek ateşte olacak.
Aç o zaman.
Evet. Burada böyle hazır satılıyor patlamış mısırlar paketlerde falan ama bunlar böyle şekerli yiyorlar. Mesela karamelli var, bilmem ne var. Ben böyle ilk geldiğimde almıştım. Hazır. Türkiye'de de hazır var ama tuzlu yani bizim bildiğimiz. Şöyle aldım, ağzıma bir attım. Tatlı. <laughs> Ya çok kötü gelmişti o. Sonra dedim ki anne bu işi nasıl yapıyoruz? Annem dedi ki çok kolay. Yani çok kolay zaten. <laughs> Ama yani onu bile bilmiyorum o noktada.
Öğrendik ya, bir şey yok işte.
Evet. Ya biraz gerçekten sanki <laughs>
Fazla oldu, içinde yüzüyor bunlar.
patlayacak gibi mi?
Yok daha değil. Heh, oldu.
Bunu koyacağız.
Yağ çok olduğu için böyle alıyoruz. Yapacak bir şey yok.
Dibinde var mı ya? Evet.
Var biraz, çok azıcık. Baksana. Tamam oldu. Bunu alırız bunları buradan.
Şöyle bakalım.
Ben yemiyorum ama. Ben de bir şey yok.
Al bakalım çayını. Şöyle.
Otomatiği yok ki. Dizelin.
Tamam.
Ya çok bir şey fark etmiyor. Benzinli otomatik de bulmaya çalışabilirim.
Yo.
Kullanırım ben diyorsan.
Ya kullanmam.
Baksana.
Fark etmez ya.
Tipe bak. Kullanırsın, bunu da kullanırsın yani.
Aynen.
Ne baktığımızı anlatmak ister misin?
Araba bakıyorum.
Yine araba bakıyor.
Bir tane araba alma gibi planım var.
Evet. Bir şey çekmiştik, istiyorsan o kendi videomuza dönebiliriz. Yapmış mıydık 5000'in altındaki, 5000 euronun altındaki arabalar diye?
Yaptık.
Yaptık değil mi? Oradan dönüp kendine bakabilirsin.
Ya akıldan neler geçiyor da bu sefer yakıtı mantıklı bir şey almak istiyorum ki hani iki tane çok yakan arabamız olmasın.
Ya bir de biz böyle hani bunu alıp sonra böyle bir 6 ay sonra falan kısa süreli böyle işimizi görecek.
Kısa süreli bir şey var onun için.
Aynen, biraz yol yapmamız gerekecek.
Malum bunun şu mevcut arabamızla yol yapmak.
Evet, saçma oluyor yani, gereksiz. Arabaya da yazık yani sonuçta. O yüzden böyle ucuz yollu, az yakan, ekonomik.
O yüzden az yakan çok kaçan diyeceğim de çok kaçmayacak yani.
Yok öyle bir şey yok da.
Ne bakıyorum? Mito bakıyorum.
Bir de bakıyor tabii ki.
Alfa.
Alfacı.
1.3 dizel. Ya şey de var da onlar şimdi biraz mantıksız tabii.
Ne?
Fiat 500, 595 Competizione var. Ama tabii bunun yakıt bu makul seviye yakıttan ziyade arabaya vereceğim para saçma olacak.
Ya evet yani bunu biz sadece ya gerek yok, evet.
İş görsün diye alacağımız için.
Evet, onun detaylarını da paylaşırız.
Bak dediğim bu.
Ne o?
Çok güzel bak. Akrapovic egzozlu falan.
Ama bu para yazık ya.
Evet. Bucket seat'li falan bu çok güzel.
Hı hı.
Ama yazık tabii canım. Bu sadece
Hiç anlamı yok yani.
birkaç aylık, 3-5 aylık iş görsün diye alınacak bir şey. O yüzden bu para yani 14 13.900 euro yazmışlar. 2012 595 Competizione için. Yazık. Şunu alayım mı bak.
Bu arada bu
Rengi çok güzel.
Hı. Bu arada bu o kadar yağlı ki.
Yağ biraz fazla kaçırdım.
O kadar yağlı ki ellerime bak.
Kısmet.
Bak bence bir süre belirleyelim.
Evet. Bence de.
Ben şimdi sana hedef vereceğim. Takvimi aç. Aç aç.
27 kaçına kadar?
Önümüzdeki hafta sonu bu arabayı almamız lazım.
Önümüzdeki hafta sonu.
Evet. Bir haftam var.
Çok kısa değil mi ya? Araba almak böyle bir şey mi ya?
Böyle bir şey. Yani bu arabayı almak böyle bir şey.
Bir hafta ama.
Oturdum şey hesapladım. Ne kadar mesafe yol yapacağım. Ne kadar yakacak. Aylık
İşte bu meslek hastalığı bunları.
masrafı, vergisi, ıvırı kıvırı bana nereye gelecek?
Bunlar işte hastalık.
Aradaki farktan şeyi hesaplamaya çalışıyorum. Ya bu kadar fark ödeyeceğim. İşte arada alacağım zevke değer mi? Değmez mi? O yüzden hangisini alayım diye. Bunları hesapladım manyak gibi.
Bir hafta. Anlaşalım gel.
Tamam, önümüzdeki hafta sonu alalım.
Önümüzdeki hafta alalım artık.
Onu da çekeriz araba almayı. Önce arabayı bulayım da.
Anlaştık mı?
Hadi anlaştık diyelim. Hadi. Önümüzdeki hafta sonu alalım.
Hı. Bu arada yeni bir saçma diziye başladım. Onu söyleyeyim. Böyle bazen bana çok oluyor, bilmiyorum. Belki size de oluyordur. Şey böyle boş dizi izlemek istiyorum.
Boş dizi.
Böyle hani kafamı yormasın. Hani boş olsun. Bakayım böyle açık kalsın. Arada gideyim geleyim içerilerde dolanayım ama bir şey kaçırmamış <laughs> olayım böyle.
Ya bunu baştan sona izlemesen de bir şey kaçmaz zaten ya.
Evet. Böyle çok şey saçma şeyi anlatıyor. Los Angeles'ta yaşayan Asyalı milyonerler böyle.
Milyarder.
Milyarderler. Böyle çok saçma <laughs> sapan şeyler var böyle ama bayağı komik yani benim hoşuma gidiyor ya.
İşte, milyarder olmak değişik bir kafa ya.
Böyle şey falan var. Evet, böyle bir takı takıyor, çok değerli. Ne kadar olduğunu söylemiyor tabii. O yüzden bodyguardla dolaşıyor.
2 tane.
<laughs> İki tane bodyguardla dolaşıyor falan. Ya da öbürü ona şey diyor. Akşam davet ediyor arkadaşını. Diyor ki sizi diyor en sevdiğim restorana götüreceğim sizi diyor. İşte Los Angeles'talar. Akşam bana gelin diyor. İşte geliyorlar. Bir bakıyorlar uçak bekliyor onları, özel uçak. İşte Paris'e gidiyorlar. En sevdiği restoran Paris'te. <laughs> Acayip böyle saçma şeyler oluyor. Benim hoşuma gidiyor ya.
Burada benim bir ricam olacak. Hollanda'da yaşayan çok takipçimiz var. Böyle ucuz yollu araba aklınıza gelen bir şey varsa 5000 Euro'nun altında bir 5000 Euro bütçe koydum kendime. Az yakan aklınıza gelen bir araba varsa aşağı yazarsanız benim aklıma gelmeyen bir şey varsa ona da bakayım. Ricamdır.
Hastalıktan çıkmak üzereyken bir cumartesi akşamını böyle geçiriyoruz. Bundan sonra da bir süre en azından 3 hafta böyle olacak. Çünkü her yer kapalı. <laughs> Şimdilik 3 hafta sürecek bu Hollanda'nın kapanması, yani 5'ten sonraki her şeyin bitmesi. Aa, markete gidecektik bugün. Unuttuk. Yarın gideceğiz. Tamam. Bir 3 hafta daha böyleyiz yani. Evdeyiz. <laughs>
Hayırlısı.
Evet. Christmas marketlere falan gitmek istiyordum. Oralarda kapalı mı bilmiyorum açıkçası ya. Bir gidip şansımızı deneriz ve öyle görürüz ancak muhtemelen.
Bu arada
Zaten gidecek olursak da video çekeriz mutlaka.
hava acayip soğudu.
Hava çok soğudu burada. Biraz köylere, böyle daha kırsal alanlara bugün kar yağmış Hollanda'da. Sosyal medyadan gördüm. Ama daha buraya yağmasın, hazır değilim ben ya. <laughs> Amsterdam'a daha yağmasın. Gerek yok.
Normalde Aralık'ta falan yağıyormuş eskiden.
Neyse.
Göreceğiz bakalım.
O zaman ben dizi izlemeye devam. Film açarım biraz sonra muhtemelen. <laughs> Daha anlamlı bir şey.
Aa, benim Onur'u aramam lazım.
Alper onu arayacak. Alper araba bakmaya devam edecek. Ona bir hafta süre verdik. Size de hoşça kalın diyebiliriz.
Evet, cumartesi akşamı böyle.
Evet.
Görüyorsunuz.
Bizi Instagram'dan takip etmeyen varsa oradan da takip edebilirsiniz. Videonun altına yorumlarınızı bırakırsanız çok seviniriz arkadaşlar.
Videoyu beğenirseniz beğenmeyi unutmayın.
Beğenmeyi unutmayın. İyileştik. Geri dönüyoruz. Bay bay.
<laughs> Bye bye.